Yaklaşık bir ay önce 2021 yks için ilk video serimize başlamıştık ve bu video serimizde 3 bölüm boyunca 11'den 12'ye geçen öğrencilerin bu yazı nasıl geçirmelerini, uzun vadede nelere dikkat etmelerini, nasıl çalışmaları gerektiğini anlatmıştık. Bugün ise o videolar sonucunda sizin genel değerlendirmenizi yapmaya çalışacağız. O videoları izlememiş olabilirsiniz, izleyip yetersiz bir çalışma göstermiş olabilirsiniz veya izleyip yeterli bir çalışma sergilemiş olabilirsiniz. Öncelikle her zaman bahsettiğimiz şey kitap okumak. Kitap okumanın önemli olduğunu sizlere söylemeye çalışıyoruz. Bunu neredeyse her videomuzda söylüyoruz. Bunu söylememizin en büyük sebebi hangi sınava girdiğinizin, hangi test grubunu çözdüğünüzün hiçbir önemi olmaksızın soruların gittikçe uzunlaştığı ve gereksiz sözcüklerin cümlelere katılarak cümlelerin uzatıldığı bir sınav sisteminde sınava giriyorsunuz. Ve burada bu kelimeleri, bu gereksiz, anlamı olmayan, sizin için herhangi bir şekilde sorunun çözümüne fayda sağlamayacak kelimeleri atlayıp onları görmezden gelmeyi size sağlayan şey sizin kitap okumanızdır. İstediğiniz kadar Türkçe çalışın, uzun sorular çözün, bunlar size katkı sağlamayacaktır. Size bu uzun sorularda vakit kazandıracak, bu uzun soruları daha kolay anlamanızı sağlayacak olan şey kitap okumak olduğu için şu anda bu videoyu izleyen, sınava hazırlanan tüm öğrencilerden isteğimiz kitap okumayı düzenli bir şekilde istikrarlı hale getirmeniz. Önce hiç yapmadıysanız veyahut da yarım yamalak da yaptıysanız bugünden itibaren bunu düzenli hale getirin ve kitap okumayı istikrarlı bir hale getirelim. Sonrasında bunun faydalarını ilerleyen zamanda göreceksiniz. Şimdi gelelim bu geçtiğimiz bir ayda neler yaptığınızı değerlendirmeye.
Geçtiğimiz bir ayda sizin yaptığınız çalışmalar eğer yeterli düzeyde ise, yani hem 11'i hem de TYT'yi dengeli bir şekilde götürebildiyseniz bu saatten sonra yapmanız gereken temponuzu düzenli bir şekilde tutarak 12. sınıfa en güzel şekilde hazırlanabilmek. Bu nasıl oluyor? TYT ve 11'i beraber götürerek büyük bir ilerleme kaydettiniz. TYT kısmını artık düzenli ve rutin hale getirebilirsiniz. Ancak unutmamalıyız ki 12'ye girmeden önce 11'in konularını kesinlikle bitirmemiz gerekiyor. Siz yeterli bir çalışma gösterdiğinizi düşünüyorsanız zaten 11 ile ilgili çok az bir konu eksiğiniz kalmıştır. Aynı şekilde temponuzu devam ettirin ve güzel bir şekilde 12. sınıfa geçiş yapın. Ancak bu bir ayı istediğiniz verimde geçiremediyseniz lütfen ama lütfen 11'i bir an önce halletmeye bakın. Gerekirse TYT temponuzu düşürerek 11'e yüklenin. Çünkü 12'ye girmeden önce 11. sınıfı tamamen ortadan kaldırmak istiyoruz. TYT bir şekilde hallolur arkadaşlar. Ancak 11. sınıf özellikle AYT adına çok önemli olduğu için bu sıkıntıyı ortadan kaldırmamız gerekiyor. Bu süreci istediği verimde geçiremeyen öğrenciler, siz istediğiniz verimi alamamanızın sebebini bulmalısınız. Çünkü bu verimsizliğin sebebini bulamazsanız 12. sınıf başlayana kadar siz TYT ve AYT'yi dengeli bir şekilde ilerletemeyeceksiniz. Lütfen bunun sebebini bulun ve 11'i bir an önce halledin. Eğer bunu başarabilirseniz 12. sınıfta çok rahat edeceksiniz.
Geçtiğimiz bir ayı veya yazı verimli veya verimsiz geçirdik. Şu an Ağustos'un sonundayız. Dolayısıyla geçirdiğiniz sürece bir şey yapamayız ama önümüzdeki sürece etki edecek çok şey yapabiliriz. Dolayısıyla bu noktadan sonra bizim dikkat edeceğimiz nokta 12. sınıfta bize öğretilenler olacağı için, yani AYT'nin bir diğer yarısı olacağı için bu AYT ile beraber üstüne ekstradan bir AYT yükü yüklemenin hiçbir manası yok. Biz bu noktaya kadar var olan AYT çalışmamız bize yeterli gelmiyorsa 12. sınıfta öğreneceğimiz konular başlayana kadar geçmişten kalan AYT yükünü olabildiğince hafifletelim ki zaten 12. sınıftan sonra AYT çalışacağımız dönemde TYT yükünü de buraya koyacağız. Dolayısıyla bizim bu süreçte herhangi bir şekilde ekstra AYT sorumluluğuna ihtiyacımız yok. Bu zamana kadar verimli geçirmediyseniz lütfen bu zamana kadarki AYT sorumluluklarınızı yerine getirin ve kalan AYT sorumluluğunuza odaklanın. Önceliğiniz AYT olacak. 12. sınıfla beraber ekstra bir AYT istemiyoruz. 12. sınıfla beraber zaten TYT çalışacağız. Şu an sizin TYT'niz çok eksikse, bununla beraber hala 11'de eksiğiniz varsa TYT değil 11 çalışıyorsunuz. Şu an TYT'niz tamamsa 11'iniz eksikse yine 11 çalışıyorsunuz. Şu an 11'iniz tamamsa TYT'niz eksikse 11'i pekiştirme ağırlıklı gidiyorsunuz. TYT çalışıyorsunuz. Çünkü zaten sene boyunca TYT ve 12 çalışacağız biz. Sorularınız varsa bizimle iletişim kurmaktan çekinmeyin. İster internet adresimizden, ister yorumlardan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.